Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyorum ve Georgopol'a doğru iniş yapmaktayım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Lan şş, bir kişi daha geliyor benimle. Bu arada keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Yapıştırın like'ları, beni özleyenler, sayımızı bir bilelim şimdi. Dur bakayım. Burada bir M dört var. Severiz. Acaba adam nereye indi? Buraya inmesi lazım. Şöyle bakacağım. Evet. M dört ve Bizon. Değişik bir ikili oldu. Şuradan kaskı da çözdük mü? Lan! Oğlum oradan silah mı buldun gerçekten? Gel. Seni bir alalım seriden. Bak bak bak, arkada bir tık tıkçı var. Şuradan biri de bomba attı. Garibim sadece bomba mı bulmuş kardeşim ya? Gerçekten şanslısın şu an. İki silahı da ben aldım tabii yukarıdaki. Hadi be. Var ya, bir canı kaldı. Bekle beni, geliyorum kardeşim. Beyefendi bir bakar mısınız? Daha işimiz var. Hakikaten helal olsun. Yani tahmininden önce baktın. Tebrik ederim. O canla puşlamak her baba yiğitin harcı değil. İnanmış vuracağına. Güzel. Şimdi şuradan mermileri çekelim. Bu arada arkadaşlar bugün saat onda canlı yayın yapacağım. Canlı yayınları özleyenler lütfen yayına katılsın. Sayımızı bir gör. Lan. Oğlum. iki dakika bir şey konuşturtmuyorsun. Avcı. Canlı yayın yapacağım arkadaşlar saat onda. Hepinizi yayına bekliyorum. Güzel bir katılım olursa da böyle bol bol canlı yayınların sayısı artar. Canlı yayınları YouTube'dan yapıyorum. Saat on gibi e, YouTube kanalımda yayına hepinizi bekliyorum bu gece. Hadi bakalım. Şimdi şuradan birisi sanki oynadı gibi ama çözemedim. Dur bakalım. Evet, şuradan çanta üçü alalım. Aha, gördüm seni. Ben de sizi arıyordum. Şuradan yelek ikiyi de çözdük mü? Lan! Hadi be kardeşim, çapraz ateşe gittin ya. Gerçekten şanssızdın. Evet, bu arada biri daha bunu ateş etti. Onun yerinde bir tespit edersek burası galiba temiz olacak. Yani son adamı arıyordum. Daha fazla da vakit kaybetmek istemiyorum. Kalan kişi sayısı azalmadan. Oğlum bir ara araba sesi de duyar gibi oldum. Gittin mi? Ne yaptın? Hiçbir fikrim yok ya. Neyse. Artık alanda görüşürüz. Yani Georgopol'un loot'u da ah ah. Nerede o eski Georgopol loot'ları arkadaşlar? Ee, arkamdan kimse ateş etmediğine göre. Sen mi gidip geldin? Ne yaptın? Anlamadım. Daha fazla da anlamayı düşünmüyorum. Herhalde bu ayrılan, yani ateş eden arabayla ayrıldı. Ondan sonra geri geldi olay yerine. Severiz kardeş. Böyle cesaret hareketler hoşuma gitti yani. Hadi bakalım. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden bakacağım. Yani herhalde bu adam o adamdı. Çok da oyalanmak istemiyorum. Zaten fişek bulamadık. Tam onu anlatıyordum arkadaşlar. Nerede Georgopol'un eski lootları? Baksanıza ya. M dört Bizon. Devam.
Beleşkil en sevdiğim baldan tatlıdır. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden devam. Bu arada arkadaşlar Instagram'a da hepinizi bekliyorum. Bazen yayın duyurularını falan Instagram'dan geçiyorum. Desteklerinizi oradan da esirgemeyin lütfen. Evet, sol tarafa drop düşüyor. Buradaki araba ne iş? Burada birim var. Evet, binanın içindeki sesi duyduk. Al bakayım. Seni yakaladım. <laughs> Bak ya, o da beni kesiyor. Tamam kardeşim. Bak hala yukarıda köşede bekliyor. Çağırmazdım acil olmasa gel dedim ama biz gelelim. Yakala. <laughs> Kardeşim videoyu izliyorsan selam olsun. Bu arada Azerbaycanlı tüm kardeşlerimize de bu vesileyle selamlarımı iletiyorum. Hadi bakalım. Senin için bu maçı alacağım. Oy oy oy, siz fişek mi attınız ya arkadaşlar? Hem de iki tane, o tarafa bir de drop düşüyor. Neler oluyor ya? Tam köprü kapatmaya geliyordum ama büyük ihtimalle militereye yakın bir yerden atmışlar. Bekleyin beni, basıyorum. O fişekleri basıyorum ya. Bu arada köprüyü benden önce umarım kontrol eden filan birisi yoktur. Son dakika böyle bir şakasını hiç kaldıramam. Bak. Arkamızda temiz. Ön tarafta zaten biri olsaydı şu an ateş ederdi. Güzel. Evet, fişeklerimiz burada bir yerde. Daha hatta yeni düşüyor. Peş peşe. Umarım içlerinde A W M vardır. Şimdi. Önce bir şöyle uzaktan kontrol edeceğim lan. Bekle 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 bekle. D P dört X. Son zamanlardaki vazgeçilmezim. Hadi bakayım. Çok çabuk gitti. Bu fişeğe galiba pusu atan birisi olabilir. Çünkü yani fişek nerede? Kendisi nerede? Dur bakalım. Oy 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 ya arkadaşlar, yan yana iki fişek çok tatlı değil mi ya? Vallahi geliyorum. Bak içeride birisi varsa da yapacak bir şey yok. Lan sen? Hadi bakayım. İki fişek yan yana çok güzel duruyor ya. Hadi oğlum. Şöyle bir bakalım. Hatıra pozu. Military'deki iki fişek. Yan yana atmak da maharet yani. Oo, bu arada A W M. Severiz. Şöyle A U G'u da alacağım. Bakalım bundan ne çıkmış. Oo. Bir A W M daha. Ben hatta arkadaşlar köprüyü kapatacağım için M iki yüz kırk dokuzla oynayacağım. En son videoda da M iki yüz kırk dokuz sevenler like atsın demiştim. Bayağı bir like attınız. Umarım hala e, o M iki yüz kırk dokuz sevenler bizleri izliyordur. Bir like daha istiyorum sizden. Yapıştırın destekleri. Şimdi şöyle bir köprüye bakalım. Bizden önce buraya bir gelen var mı diye. Lan. Aa. Bak ben gelirken orada bir jip yoktu. Oğlum hayırdır, kimin köprüsüne pusu atıyorsunuz? Aslan.
Hala bir hareket yok. Biz şöyle mekanımıza bir geçelim. Fırtına öncesi sessizlik diyorum arkadaşlar. Kalan kişi sayısı gayet iyi. Epeydir köprü de kapatmamıştım. Umarım şöyle güzel kapışmalar olur. Köprüdeki fight'ın tadı bir başka oluyor ya. Gerçekten seviyorum. Bu arada tahminleri alalım. Videoyu ileri sarıp değil. Bak şu an durdurun. Sizce kaç araba geçer? Ya da kaç kişi gelir? Hadi bakayım. Hala bekliyoruz. Sabır işi ya. Köprü pususu bildiğin sabır işi. Geçeceksiniz. El mahkum. Alana çünkü ilk ben girdim ve A W M var. M iki yüz kırk dokuz var. Hadi bakayım. Aha. Bak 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 bak. Geliyor gönlümün efendisi. Yapıştır. Ver oğlum gazı. Sana bir A W M. Lan. Gel. <laughs> Ya sarı. Titrettin bizi, titrettin. Aslan partisi. Bu arada arkadaşlar M iki yüz kırk dokuzda ateş ederken sizde oluyor mu? Tüm mermiyi böyle bir atasım geliyor. Dar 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 dur dur dur. Vallahi seviyorum. Bu son zamanlarda tekrardan silaha karşı bir şeyim oldu. Sempatim arttı. Şurada bir araba var. Daha demin o araba burada yoktu. Oğlum köprünün altına filan mı atladınız? Ne yaptınız? Köprünün altı da bizim, üstü de bizim. Hadi bakayım. Aha, araba geliyor. Bak. Hadi be, yine deliğinden denedik. Güzel bir vuruş olabilirdi. Şimdi. Kardeş bu köprü ya senin ya benim. Gel bu işin adını koyalım. Defalarca bu köprüyü ben aldım. Tecrübe sabit. Oy. Lan. Nasıl ya? Headshot. Arkadaşlar biri de S K S attı sanki bana. Arkadan bir yerden mi geldi? Uf, alanda gerçekten çok iyi seviyedeyiz şu an ya. Gerçekten efsane. Bak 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 bak. Oğlum siz teaming mi yapıyorsunuz lan köprüde? Ha? Küçük teamingçiler. Gel. Arkadaşın A W M'nin tadına bakmıştı. Yani seni de ondan ayırmayayım. Şöyle bir boostumuzu fullleyelim. Ya arkadaşlar bir de böyleleri var ya. Solo maçta teaming yapıyorlar, yan yana geziyorlar. Bu kadar olur ya. Bir daha bakar mısın? Ayağın gözüküyor aslında. Oradan mermi gitmesi lazım ama. Gel. <laughs> Bak seni arkadaşından ayırmadım. Aynı tarzda. Headshot. Seversiniz. Bu nedir ya? Bu arada arkamızda kimse yok. Solo maçta bir de teamingçilerle uğraşıyoruz arkadaşlar. Ah lan ah. Beni abileriniz iyi tanır. Zamanında çok teamingçi ayırdım köprüde ama neyse. Şimdi son beş kişi kaldı.
Herhalde daha fazla köprüden bir ekmek çıkacağını sanmıyorum. Yani son gelen iki teamingçiyi de götürdüğümüze göre şöyle bir etrafta dolaşma vakti gelmiştir. Evet. Bu korna manası çok derin. Evet. Bu tarafta bir yerde drop da var. Lan. Seni bir alalım. <laughs> Kardeşim kıyamam. Ne kadar güzel poz veriyorsun öyle ya. Aslan parçası seni. Vallahi A V M bugün arkadaşlar cidden iş görüyor yani. Tertemiz. Bir gözüm yine böyle köprüde, köprünün altlarında filan son anda alana girmek isteyen rank kasan kardeşlerimiz var mı diye şöyle bir göz gezdiriyorum ama temiz gibi gözüküyor. Son üç kişi kaldı. Hadi bakalım. Heyecan dorukta. Oğlum bu kadar küçük alana neredesiniz ya? Gerçekten anlamıyorum. Burada bir araba var. Lan! Oğlum aynı anda mı sıkıyorsunuz? Biri A V M attı, biri de sprey atıyor. Bak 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 gördüm seni. Oğlum bak arabama sıkmayacaktın. Tamam. Adam bulamamaktan dert yanarken tüm oyunun aynı anda bana mermi atması gerçekten güzel. Bak beni öldürmeyen kurşun güçlendirir kardeşim. Haberin olsun. Boşa atma. Boşa atma. Gel. O canı sana bastırırlar mı? Ha? Bir headshot daha. Bak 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 bak. Ah be! Kulağındaki var ya. Yemin ediyorum tozu aldım. Hatta o kamuflajın bolluğunu aldım şu an. Tamam kardeşim. Karşılık da veriyorsun. Lan bu kadar ıskalamazdım ben, nazar değdi. Yakala. Ama artık poz ver. Poz ver. Seni tüm takipçilerim için vurmam gerekiyor arkadaşlar yani. Kendi kendime nazar değdirdim. Peş peşe A V M atışları falan filan derken. İşte Apollo'nun dilinin etkisini de burada görmüş oldunuz. Son bir kişi kaldı. bir versus bir. A V M'yi kullanınca biraz galiba oyun hızlı bitti. Lan! <laughs> Ya ben bu dilimden ne çekiyorum? Tamam kardeşim sakin ol. Anlaşabiliriz. Kar doksan sekiz versus A V M. Yani avantaj bende. Dur bakalım. Oo, yan yan bakıyor ya arkadaşlar. Bana yan yan bakıyor. Güzel. Beyefendi, hadi bir win pozu alalım. Zıplarken denerim. Tamam. Bu adam büyük ihtimalle sağlı safe'e doğru oynayacak. Biz de pozisyon alalım kardeşim. Oğlum bak, sen çok atarlı bir abiye benziyorsun. Aha gördüm seni. Hadi bir daha. Ah be. Bu çok yakındı. Yalnız ben safe'te değilim. Bu işin adını acil koymamız lazım yoksa maç uzatmalara gidecek. Tamam.
Gerçekten güzel oynuyor. Oo, bu sefer yakaladı. Arkadaşlar armorumuza denk geldi. Şöyle bir canımızı dolduralım. Bak seni gördüm. Heyecanlı bir son olmasını hepimiz isteriz kardeşim. Gel. Ohohoho. Alanı da tam bana attı yalnız. Bak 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 bak, hareketleri kes. Oğlum bir body shot da benden sana. Boynuna attım galiba mermiyi. Evet. Boost'umuzu da fullleyelim. Kardeşim zaman senin için eriyor. Aleyhine gidiyor. Ya şu an şu pozisyondan bir... Oo bir dakika. Smoke atıyor. Arkadaşlar son zamanlarda biliyorsunuz sislerin içinden rakiplere mutluluk veriyordum. Bakalım bu sefer ne olacak? Gel. üç tane attı hem de. Oğlum. Yakala. <laughs> Hadi bakayım. Smoke için mutluluk. <laughs> Evet arkadaşlar sislerin içinden gerçekten güzel bir son oldu. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır. Bu akşam saat onda YouTube kanalımda canlı yayın olacak. Hepinizi o canlı yayına bekliyorum. Desteklerinizi istiyorum. Hep birlikte güzel vakit geçireceğiz arkadaşlar. Hepinizi yayına da bekliyorum. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.